iTunes, Apple'ın aslında ürünlerini, yani başka insanların koyduğu ürünler de olabilir bunlar, sattığı bir online marketplace aslında. Film, müzik, video, diziler veya işte herhangi bir şey olabilir aslında. Fragmanları bile indirebiliriz ücret vermeden. Birçok video parçasının veya müzik dosyalarının bulunduğu bir online markettir dediğim gibi. Aslında iTunes bunu çok öncelerden başlattı. iPad'den, iPhone'dan daha önce olan bir uygulama bu. İnsanların online olarak kendi ürettiği müzikleri sattığı bir yerdi iTunes çok uzun zaman. Fakat tabii şu an iPad'in kullanımıyla beraber çok daha iyi utilize oldu ve çok daha kitlelere, büyük kitlelere ulaşmaya başladı. iTunes'la artık filmler de indirebiliyoruz. Bu filmler aslında Türkiye'de film marketi henüz çok fazla uzun yakın zamana kadar açık değildi. Aralık 2010'un başlarında film marketi de Türkiye'de artık resmi olarak aktif hale geldi. Bunu artık Türkiye'den de rahatlıkla kullanabiliyoruz. Yani yakın zamanda Türkiye'nin bütün özellikleriyle beraber Türkiye'de de kullanılır hale geldi. Dilerseniz nasıl kullanacağımızla ilgili şöyle bir gösterelim dersek. iTunes'a girmek için ana ekranımızdan şuradaki iTunes butonuna ya da application'ına bir kere tıklıyorum veya basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ana sayfamız yüklendi. Burada indirebileceğimiz videolar var. Mesela bakın TED Talks, TED.com sitesinin konuşmalarının yayınlandığı bir kanal gördüğünüz gibi. Veya bunun gibi başka farklı şeyler de var. Mesela Ice Age'in bir parçası, bölümü gibi. Veya bunun gibi farklı şeyler de var. Biz buradan mesela atıyorum alt kısımda bizimle ilgili olan, daha önce kullandığımız şeylerle ilgili olan bir kısma girebiliriz. Veya şimdilik yeni bir şey arayalım, yeni bir içerik arayalım. Buraya yeni bir içerik yazıyorum. Mesela Iron Man yazdım, ara dedim. Bakalım Iron Man'le ilgili videolar çıkacak mı? Evet, gördüğünüz gibi Iron Man Black Sabbath'ın bir şarkısı çıktı mesela. Ozzy Osbourne'un bir şarkısı çıktı. Veya işte AC/DC albümleri çıktı. Gördüğünüz gibi farklı farklı albümler, videolar çıkıyor. Videolar da daha altta olmak üzere. Buradan herhangi bir şey satın almak istersek şuradaki tutar kısmının üstüne bir kere tıklıyoruz. Satın al dediğimizde de bize bu ses tonunu direkt olarak atamak istediğiniz bir şey var mı diye soruyor. Seçiyoruz herhangi bir şey. Tabii bize kendi Apple ID'si dediğimiz şeyin şifresini soruyor. Bu şifreyi girdiğiniz zaman da sizin ilk iPad'i aldığınız zaman tanımladığınız kredi kartına bu ürünü, faturasını veya işte parasını oradan tahsil ediyor. Vazgeç diyerek buradan vazgeçiyorum. Yani bu aslında alışverişi çok kolaylaştıran bir sistem. Çünkü tekrar tekrar kredi kartı girmek zorunda kalmıyorsunuz. Kendi iPad'inizde sadece bir şifreyle istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Böyle bir Güzelliği var. İptal diyerek ana sayfaya geri dönebilirim. Burada öne çıkan sekmesinde ana sayfada daha popüler sunulmak istenen şeyleri ya da işte hani asıl tabirle featured ürünleri görebiliyorken en popüler kısmında da insanların en çok tercih ettiği, kullanıcıların en çok indirdiği veya beğendiği şeyleri görebiliyorsunuz. Bakın şurada bir oylama sistemi mevcut. 5 yıldız üzerinden istediğiniz gibi oylayabiliyorsunuz bu ürünleri. Genellikle tavsiyem 5 yıldıza kanmadan hemen yanındaki oy sayısına bakmanız. Çünkü iki kişinin 5 yıldız verdiği bir ürün aslında o kadar da popüler olmayabilir, iyi olmayabilir. Kendi upload eden de çünkü bir şekilde oy verebiliyor. O yüzden daha yüksek oy sayılar daha inanılır oluyor burada. Mesela 289 oy 5 yıldız olması gerçekten iyi bir gösterge diye düşünebiliriz. Yani buradan aslında ürünü satın aldığımızda biz de oy verme şansına sahip oluyoruz. 4 yıldız ve üstü ürünleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla yanlış ürün olabiliyor. Bunu engellemek için bu oy olayına dikkat etmek önemli. Hatta Apple'ın özellikle dikkat ettiği bir şey. Verilen kötü bir oy asla geri alınamıyor. Bu önemli bir özellik. Burada bazı podcastlere, yani canlı yayınlara girebiliyorsunuz. Farklı şeyler var yine. Buradan yine indirebildiğiniz şeyler var gibi birçok kullanımını aslında keşfedebilirsiniz. İndirdikten sonra da indirilenler kısmına basarak burada indirdiğimiz ürünleri görebiliyoruz iTunes'dan. iTunes kullanıcılar açısından da iTunes'a bir şey yükleyen insanlar açısından da aslında çok güzel bir ortam. Çünkü paylaşımı çok kısa bir süreye indirgiyor ve çok uğraşmanıza gerek kalmadan, bir internet sitesi bile açmadan hemen ürünlerinizi paylaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla kullanıcılar da çok bakir ürünlere, yani çok görülmemiş, çok denenmemiş ürünlere anında ulaşabiliyorlar. O yüzden çok interaksiyonu çok fazla hızlandıran bir ortam ve bunu kullanmak bence güncel kalmak için çok önemli. Bu nedenle de iTunes'a bir bakın derim.